Başarısızız diyor. Bugüne kadarki en böyle dolu dolu, en bomba basın toplantısıydı diyebiliriz Sergen Yalçın'ın.
İçini dökmüş. Deşarj olmuş. Basın toplantısında konuşunca içini de dökmüş, deşarj olmuş. Yani bir nasıl mesela psikoloğa gidersin konuşursun ya.
Aynen.
O da oradaki gazeteci arkadaşları bir psikolog gibi görmüş. İçini dökmüş. Anlatmış bazı şeyleri. Aynen söylediğime benzer şeyler. Yani dediğin gibi yani yok. Bir futbol takımınızdan işler kötü gittiği zaman ya arkadaşlık yok ya yönetim yalnız bırakıyor. Ya ne alaka? Bir maçta bırakır, iki maç. Yani sıkıntı var. Şimdi şu konuşmaları, şu benzeri konuşmaları Ahmet Çebi başkana yaparsa Ahmet Çebi der ki o zaman Sergen hocam ayrılalım der.
Evet.
Yani şu çünkü ayrılalım diye.
Ümitsiz bir durumda görüyor.
Çünkü ben her şeyi denedik diyor, olmuyor dedi.
Evet.
Ayrılalım der. Benim tanıdığım Sergen, çok üzülerek söylüyorum, bence istifa etmiş. Bırakmış, kafasında silmiş.
Yarın da istifa eder mi?
Muhtemelen başkana ben bu işi işte deniyoruz olmuyor. Bu konuşmaları yapacağını düşünüyorum bak. Bu ben sadece niyet okuyorum oradan. Sadece ona karşı yani Sergen'le işte konuştum veya edecek misin falan. Bu şu ortamda ne aranır, ne sorulur, ne mesaj da atılır, ne yapacaksın? Hiçbir türlü telkinde de bulunmaz.
Ama istifa edeceğini düşünüyorum diyorsun.
Bence bana kalsa etsin demem. Ben etme derim. Ama görünen o ki kendisi çok olumsuz konuşuyor. Yani ben bu takımı ayağa kaldıracağım. Ben işte devam bak. Başkan çıktı dedi biz şampiyon olacağız dedi.
Evet.
Sergen bunu söylemedi.
Evet. Şu şartlarda zor diyor.
Her şeyi denedik. Olmuyor, olmuyor, olmuyor dedi. Ondan istinaden söylüyorum ki benim tanıdığım Sergen Yalçın bu konuşmaları duyan sevgili Ahmet Nur Çebi Başkan bu istifayı kabul eder.
Kabul eder diyorsun.
İstifa benim tanıdığım Sergen Yalçın istifa eder yarın. Ya Sergen Yalçın devri yarın Beşiktaş'ta muhtemelen kapanır.
O zaman
Diyelim ki kapanmadı. Devam etti. İki maç sonra tekrar kötü oldu.
yine
Ne olacak?
o zaman Kay Kasımpaşa, Kayseri, Fenerbahçe maçları var.
Ne oldu diyelim?
Kaybetti.
He.
O zaman artık daha duramaz. O zaman bu sefer taraftar da belki başlar.
Mesela yani. Hayır. Taraftardan dolayı ama onun için işte Sergen bakıyor her şeyi denedim diyor.
Taraftar da başlar.
Onu denedik, bunu denedik. Bireysel görüşüyoruz, antrenmanlar yaptırıyoruz, her şeyi yaptırıyoruz, ediyoruz. Bu vücut dilinden tanıdığım, tanıdığım, çok gururlu çocuktur, hiç şey yapmaz.
Tabii.
Anladın mı? Tanıdığım Sergen Yalçın ayrıca da iki kupalı şu anda tarihe geçmiştir. Bana göre çok başarılıdır ama şu saatten sonra kendini ezdireceğini düşünmüyorum. Devam edeceğini düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Ben Sergen Yalçın'ın devam edeceğini düşünmüyorum. Bak.
T T'yi verelim.
Verelim şeyi.
Sinan abi bu arada yaptığın açıklamalarla Türkiye gündeminde sporda bir numaraydın. Şimdi bu açıklamayı yaptın, artık tam uçacak.
Benim tanıdığım Sergen Yalçın bu konuşmaları dinledikten sonra istifa eder. Kendini ezdireceğini düşünmüyorum. Ama ben yine söylüyorum. Sergen kendini işte konsantreni kaybetme. Sen zaten çok güçlüsün. Örnek verdim ona. Hatırlıyor. İlhan Mansız örneğini verdim. İlhan Mansız Senegal'e gol attı.
Geçen hafta da söyledim programda.
Sergen sakat. Çapraz bağı kopmuş. Aldık onu o zaman. Sergen'i. Kimse Sergen'le ilgilenmiyor. Sergen dedi ki göreceğiz dedi, İsviçre'den bir yerde kamptayız. Göreceğiz bakalım ne olacak.
Kampta evet.
Sonra en öne geçti. Hepsinin önüne geçti. Sergen attı, şampiyonluk geldi oldu.
Evet.
Beşiktaş'ı şampiyon yaptı Sergen o zaman. En önemli oyuncuydu. Onun için Sergen böyle hırslı bir çocuktur. Böyle bir hırslı bir adamdır. Onu ama bugün onu kaybetmiş gördüm.
Değil mi?
Zul geliyor ona. O maçtan sonra Beyin Sport'a gidip konuşuyor. Mağlupken falan zul geliyor. Çünkü gururlu, çok yüksek başarılı, yüksek kariyerli futbolcu.
Alışkın değil böyle şeylere.
Anladın mı? Bu başarısızlıkla, çünkü bu ülkede maalesef bir sene iki kupa aldın. Ertesi gün işte yok. Kredin yok. Hemen bak bugün bakıyorsun Beşiktaş taraftarı bırakmış Beşiktaş'ı. Bugün üç bin bile satılmış.
dört bin kişi vardı kombinelerle falan.
dört bin bile satılmış. Yani tanıdığım Sergen bu konuşmalardan, vücut dilinden istifa eder. Onun için ama etme desem ne olur? Bir yere kadar, bir hafta sonra kötü iyi gideceğini de bilemiyor. Bir hafta sonra düzeleceğini de bilmiyoruz.
Evet.
Dönelim sevgili Ahmet Nur Çebi Başkan'ı bir de dinleyelim.
Dinleyeceğiz Sinan abi. Ama senin de az önce söylediğin gibi bir e, not vereyim ben de. Sen dedin ya içini dökmüş diye.
Evet. Evet.
Normalde basın toplantısı bitmiş, aldığı sorular. Sergen Yalçın demiş ki devam edelim. Demek ki deşarj olası varmış.
İşte bitirmiş yani. Ben şu konuşmaları bugün Beyin Sport, Ahmet Çebi bunların hepsiyle baktığım zaman Sergen Yalçın Beşiktaş'ta işi bitirmiş.
Doğru tespit. Bitirmiş diyorsun.
Görüntü o.
Bakalım Ahmet Başkan.
Ha, yarın der ki Ahmet Başkan çıkar. Ben o a bir dinleyelim, bir yorum yapacağım.
Peki dinleyelim Ahmet Nur Çebi'yi.
Dinleyelim Ahmet Başkan'ı.
Tatsız ve hoş olmayan bir, bir gece geçiriyoruz. Maalesef aldığımız sonuç bizi son derece üzmüştür, camiayı da üzmüştür. Öncelikle birinci önceliği şuna vermek istiyorum. Bu akşam buraya gelip bize destek olan taraftarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Bize inandıkları ve hala inanmaya devam edecekleri için. Ayrıca biz geçen sene bu takımla, bu kadroyla, bu teknik ekiple, bu yönetimle biz nereden nereye geldiğimiz zaten biliniyor. Ben buradan tekrar iddia ediyorum. Bu senenin şampiyonu Beşiktaş olacaktır. Herkese garip gelebilir. Biz nereden düştüysek oradan kalkarız. Bu bir dibe vurmadır.
Dibe vurmanın sonucunun da lehte faydalarını zaman içinde göreceğiz. Çözüm getireceğiz. Çözümsüzlük varmış gibi düşünenlere buradan şunu ifade etmek istiyorum. Hayır, biz geldik, birçok sorunu çözdük. Bu da çözülecek sorunlardan bir tanesi. Bunu da yaşayacakmışız. Dolayısıyla ben bütün camiaya bu sorunların hepsini çözmeye hazır olduğumuzu ve meselelerin hepsinin çok yakında çözüldüğünü göreceklerini buradan söylemek ihtiyacı duyuyorum. Bir. İkincisi, maalesef ve maalesef hakemlerle ilgili bitmek bilmeyen bir çile var ortada. Biz bununla ilgili tepkilerimizi her zaman söylediğim gibi gerekli yerlerde, gerekli şekillerde yerine getirdik. Ve sonuç olarak da M H K'nin başkanının evet burada yanlışlıklar var denilerek T F F tarafından alınıp yeni başka bir M H K başkanının atandığını biliyoruz. Ama sonuçta gördüm ki M H K başkanı değişmesi yetmemiş. VAR'daki atamaları yapanlarla sahadaki atamaları yapanlar maalesef aynı kafa. Hiçbir şey değişmemiş bunlarda. Bunlarla ilgili T F F'ye buradan sesleniyorum. M H K'ye de sesleniyorum. Bize söz verdiniz, düzelteceğiz dediniz ama düzeltmediniz. Ya beceremiyorsunuz ya niyetiniz kötü. Allah selamet versin, gerekeni yapın. Gerekeni yapmıyorsanız bizim de artık size vermiş olduğumuz, vermiş olduğumuz hoşgörü artık bu gece bitmiştir. Hakemlerin bu yaptıklarına V A R da dahil olmak üzere artık bu geceden itibaren son derece sert tepki göstereceğimizi buradan beyan etmek istiyoruz. Eğer çeteyseniz biz çete olduğunuzu ortaya çıkarıp koyacağız. Eğer örgütlü bir iş yapıyorsanız bunu da ortaya koyacağız. Ya da bu işi çok çabuk bu geceden itibaren düzelteceksiniz. Ancak ben şunu ifade etmek istiyorum ki biz Beşiktaşlıyız. Biz yüz on altı yıllık kulübüz. Biz yüz on sekiz yıllık kulübüz. Biz nerelerden ne sıkıntıları yaşamış kulübüz. En yakın örneği geçen sene çileli bir pandemi dönemi ve Beşiktaş'tan bir şey olmaz diyenlere rağmen bu takım şampiyon olmuştur. Yine şampiyon olacaktır. Hiç kimse tereddüt etmesin. Camiadan sadece birlik, beraberlik ve bize güvenmelerini istirham ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Bu gördüğümüz şeytani düzen midir, nedir? Çete midir, örgüt müdür, şeytani düzen midir? Bunların hepsini artık herkes kendi diliyle ifade edecek. Kimi örgüt diyebilir, kimi çete diyebilir. Ama T F F'nin bunları görmediyse bu saatten sonra görmemesi artık tahammül edilebilir olmayacak. Vallahi kendisini dinledikten sonra gereken neyse onu yaparız. Bir dinlemem lazım neden istifa ettiğini. Eğer haklı gerekçeleri varsa söyleyecek bir şeyimiz yok. Ama ayağa kalkıp yolumuza devam edebilecek bir anlayış ve tutum görebilirsem ben onunla beraber yolu yürümeyi tercih ederim. B planı bu saate kadar düşünmedik ama bu tür şeyler her zaman için olağanüstü durumlardır. Olağanüstü durumlarda olağanüstü kararlar alınabilir. Şimdi bakın, ben bu gecenin talihsiz ve çok hoş olmayan bir gece olduğunu ifade ettim. Her türlü şey vardı. Benim hakemlerle ilgili söylemiş olduğum olay Genel anlamda ifade edilmiştir. Sadece bu maça bunu bağlarsak doğru iş yapmış olmayız. Ancak bugün de Hüseyin Göçek ve VAR'daki zorbay hakem gereğini yapmıştır. Kendilerine göre gereğini yapmışlardır. Yani daha öncekiler gereğini yapmamışlardır. Bunlar gereğini yapmıştır. Dolayısıyla bunların hesabı kitabı yapılacak, konuşacağız. Artık bu saatten sonra bizim de her türlü gerekeni yaptığımız bir süreci yaşayacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Herkes bize güvensin arkadaşlar. Camianın bize güvenmesini rica ediyorum. Valla bu, bu arkadaşlarımız da geçen sene şampiyon olduk. Üstüne son derecede kaliteli arkadaşları aldık, transfer yaptık. Bir, e, bir tutukluk var, bir şanssızlık var. Evet seyrediyorsunuz, şanssızlık var. Evet seyrediyorsunuz, hakemlerin e, yapmış olduğu hatalar var. E, bunları görmezlikten gelmek olmaz. Ama biz bize söz verenler hakemlerle ilgili gereğini maalesef yapmamışlardır. Bunu açık açık burada ifade edebilirim. Ya da yaptıklarını zannediyorlar. Onları da güzel bir kandırıyorlar herhalde. Onların sorunu, Kulüpler Birliği'nin sorunu. Oradaki arkadaşlar on dört kişi. on dört kişi kendileri susmaya devam edeceklerse ederler. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Bizim biz bugüne kadar konuşmamız gereken her yerde konuştuk. Sadece camiamın bunu bilmesini istiyorum. Arkadaşlar, camiamın bana güvenmesini istiyorum. Biz bunların altından kalkarız. Birlik ve beraberlik her şeyin altından kalkarız. Biz bunu geçen sene de bu kupaları kaldıran bizdik. Başkaları değildi. Hayırlı akşamlar diyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Evet. Ağır açıklamalar, M H K'deki çeteler, şeytani düzen.
Şimdi Sergen, evet. Şimdi Sergen'le olan bölümünde belli. Yani başkan mesela şunu söyleyebilirdi. Hayır, kesinlikle hocamızla biz devam edeceğiz. Yarın istifa etse de kabul etmiyoruz diyebilirdi. Yani Sergen bu konuşmaları eğer yarın başkana yapacaksa başkan o zaman diyecek ki o zaman hocam ayrılalım.
Evet.
Diyelim ki belli zaten.
Çebi açık bir kapı bıraktı.
Yani, yani sevgili başkanın bugün şu an konuşmasını dinledikten sonra yani diyorsun ki işte yani sebepler nedir, haklı sebepler nedir sunacak işte olmuyor olmuyor. Sergen bu konuşmanın aynısını ona yaparsa o da diyecek ki dün akşam niye böyle konuştun mesela. Hayır mesela derse ki Sergen diyelim Ahmet Çebi'ye. Hayır biz düzeleceğiz, iyiyiz, iyi gideceğiz. Bundan sonra buradan toparlayacağız. Evet senin dediğin gibi şampiyonluğun evi. E, dün akşam niye öyle konuştun?
Evet.
Bugün şampiyonluğun öyle adayıydı falan değil.
Çelişki olacak orada.
Aynı konuşmaları yaparsa, aynı konuşmalar işte biz olmuyor, yapamıyoruz, olmadı, her yolu deniyoruz, olmuyor, sorumluluğu benim diyor bir de. Muhtemelen sevgili başkan da bunu kabul edecektir.
Evet.
Yani ve dolayısıyla yani Sergen Yalçın, çok üzülerek söylüyorum, Sergen Yalçın dönemi yarın itibariyle
Kapanacak.
öyle yani başkanın da ya sen şimdi sen de dinledin.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Kesinlikle katılıyorum. Orada bir şey dikkatimi çekti. Basın mensupları soruyor.
Ee, kim sorduysa Emre bana adını söyleyebilirsin. Ayıp olmasın, adını verelim. Ee, diyor ki çıkış yolunu nasıl görüyorsunuz diyor.
Evet.
Göremiyorum diyor.
Göremiyorum. Şimdi Sergen, şimdi kimle göremiyorsun?
Ergin Aslan sormuş soruyu.
Sergen Yalçın'la göremiyorum diyorsun.
Evet.
Ama öteki taraftan ne diyorsun? Bu takım şampiyon olacak diyorsun.
Evet. Yok şeyi diyorum, Sergen Yalçın'ı söyledim ben az önce.
Tamam.
Ee, çıkış yolunu göremiyorum diyor.
Göremiyorum diyor. Hayır tamam doğru, ben de onu söylüyorum.
Heh.
Sergen Yalçın çıkış yolu göremiyorum diyor.
Hı hı. Göremiyor.
Ahmet Çebi Başkan biz şampiyon olacağız diyor.
Biz şampiyon olacağız. Çelişiyor ikisi.
E yani o zaman ne oluyor? Diyecek o zaman hocam sen göremiyorsun ben şampiyon olacağız diyorum. O zaman seninle yollarımızı ayırıyoruz.
Ha, bir saniye. Sergen Yalçın'ın basın toplantısından muhtemelen haberi var Ahmet Başkan'ın.
Olmaz olur mu?
Dinledi. Ondan sonra çıkıp biz şampiyon olacağız dedi.
Olmaz olur mu? Ya Onurcuğum şimdi biz de yöneticilik yaptık.
Tabii. Bravo. Aynen.
Önce oturursun kenarda dinlersin bakarsın hoca ne diyor? Muhtemelen soyunma odasına Emre Koca daha gitmiştir.
Tabii.
Aman hocam demiştir. İşte şu an bir şey yok. İstifa falan edeyim deme. Sergen maçtan sonra zaten yarın başkanla konuşacağını zaten söyledi. Sevgili başkan da Sergen'in bütün konuşmalarının hepsini dinlemiştir. Ona göre konuşmuştur. Ama Sergen şu konuşmayı yapmış olsaydı, hayır ayağa kalkacağız, biz şampiyon olacağız, bundan sonra falan yapmış olsaydı sevgili başkan der ki bak hocamız da inanıyor.
Evet.
Ama ne diyor sevgili başkan? Biz şampiyon olacağız diyor. Ama teknik direktör hayır diyor, çıkış yolu yok diyor, bulamıyorum diyor.
Çıkış yolu göremiyorum.
Demek ki yani biz altını doldurarak ben bırakacak diyorum.
Evet. Beklenen son geliyor yani.
Yani ya bu ne biliyor musun?
Evet.
Velev ki yarın olmadı. Üç hafta sonra olur. Gitmez. Zaten sezon başı sancılıydı. Hep ne derler? İsteksiz evlilikten sağlıklı çocuk doğmaz derler.
Evet.
İsteksiz evlilikten sağlıklı çocuk doğmaz derler. Ya Sergen Yalçın'ın imza sürecinde gelinen süreç bakıyorsun falan da filan da bilmem ne.
Evet. Çok gecikti mesela şu imza bütün yaz boyunca tartışıldı.
Abi şimdi bir başkanın bir başkanın bir teknik direktörü sevecek diye bir kaidesi yok. Kimse kızına, çocuğuna damat gelin almıyorsun.
Aynen.
Seveceksin diye bir kaydı yok. Önemli olan işini yapmak. Sergen başarılı mı? Başarılı. İki tane kupa almıştır.
Evet.
Bu sene şampiyon olamazsa normal ölçüde on beş değil yirmi beş puan da olsa ha. Şimdi sevgili başkan da kendine göre haklı. Ya benim teknik direktörüm bana inanmıyor. Ben olacak diyorum. Teknik direktörüm diyor ki ben çıkış yolu bulamıyorum diyor şu an. İyi değiliz diyor. Olmuyor diyor. O zaman başkana da kimse kızmaz.
Evet.
Yani sen Sergen'i niye? Şimdi sevgili başkan da akıllı da çok akıllı da bir adam. Ben hala umutluyum diyor.
Belli.
Olacağım diyor.
Evet. Güzel yaptı altyapıyı.
Olacağım diyor. O çok zor.
<laughs>
Çok zor. Yani ben şimdi bu sefer doğruyu söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi'nden konu oldu. Alay konusu oldu. on puan alır, on iki alır, beş alır falan dedik. Onu yener, bunu yener dedik. Ha sezon başı deseydik yani Beşiktaş buradan gruptan sonuncu olur deseydik bizi topa basarlar.
Uf.
Uf ama Beşiktaş şampiyon bu sene olamaz.
Olamaz.